Ha, ne yapmaya çalışıyorsun?
Nasıl sen ne yapmaya çalışıyorsun anne? O adamın yaptıklarına nasıl sessiz kalabilirsin?
O adam dediğin senin baban.
Benim öyle bir babam yok.
Kızım,
Sakın bana bir daha kızım deme dedim sana. Senin gibi bir babam yok benim.
mecbur kaldım. Mecbur kaldım. Beni sizinle tehdit ettiler.
Nasıl ya? Nasıl kıyabildin bir canı? Nasıl öldürebildin ya? Nasıl bir çocuk öldürebildin?
Sizin için. Sizin için.
Bizim için. Bizi yaşatmak için sen çocuk mu öldürdün baba? Senin gibi çocuk katili bir babam olacağına keşke ölseydim.
Haklısın. Affedilmez bir günah işledim ben. Ben kendimi bile affedemiyorum ki. Şimdi senden kalkıp beni bağışlamanı nasıl isterim? Ama mecbur kaldım kızım. İnsan bazen istemeden böyle büyük günahlar işleyebiliyormuş. O çocuğun o arabaya bineceğini bilmiyordum.
Ali'yi öldürecektin yani. Ne istedin baba? Ali'den ne istedin?
Mecburdum. Mecburdum. Kızım.
Sakın. Sakın. Bana o kanlı ellerinle sakın dokunma.
Sevda ne oldu? Hadi anlat bana ne olur.
Sevda. Sevda anneciğim.
Köksal. Neden bahsediyordun?
Yok bir şey. Yok bir şey Uygar Bey.
Ya nasıl yok bir şey Köksal?
Ya şimdi biz sizin evde kalmaya mecbur kaldık ya. Annesiyle Sevda'yı ikna etmeye çalışıyoruz. Hepsi bu. Yok bir şey ya.
Sevda! Sevda nereye gidiyorsun? Sevda nereye gidiyorsun?
Senden de utanıyorum anne, senden de utanıyorum. Nasıl kabullenebildim bunu ya, nasıl?
Ne yapsaydım? Ne yapsaydım anneciğim? Ölen ölmüş, giden gitmiş. Baban intiharı düşünüyordu. Bıraksaydım ölse miydi?
Babamdan da nefret ediyorum, nefret ediyorum ondan.
Bak kızım. Ne yaparsan yap o senin baban. Evet tamam çok korkunç bir şey yaptı. Ben de duyduğumdan beri perişanım, mahvoldum. Ama Ali babanı öldürse daha mı iyi? Ali'nin oğlunu geri mi getirecek? Bak Ali oğlunu öldüren adamların hepsini öldürmüş. Onun bunu bilmemesi gerek anneciğim. Bak git. Git istersen git. Ama ona ne olur bir şey söyleme anneciğim. Ne olur bir şey söyleme.
Ya keşke söyleyebilsem. Ne diyeceğim? Benim babam senin oğlunu öldürmüş mü diyeceğim? Ne diyeceğim? Yüzüne bakmaya utanıyorum anne. Utanıyorum.
Ne diyor? Nereye gidiyormuş?
Bırak biraz yalnız kalsın.
İyi de o adama gidip...
Söylemeyecek.
Ama bunun...
Köksal söylemeyecek.
Nurten.
Efendim Uygar Bey?
Gel. Kulaklarını iyi aç. Bu ikisi ne konuşuyorsa haberim olacak.
Siz hiç merak etmeyin.
Hadi.
Allah nedir bu başımıza gelenler Allah. Ben gidip Sinan'a bakayım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.